Herkese merhabalar. Faydalı bilgilerin bu bölümünde araçlara yazılım attırarak performansı arttırmak ne kadar mümkün, ne kadar doğru, zararı var mıdır, varsa nelere, ne kadar zararı verir, bunları konuşacağız. Öncelikle en merak edilen soruyla başlamak istiyorum. Madem yazılım attırarak performansı yükseltmek, beygir gücünü yükseltmek mümkün, neden fabrikalar bunu yapmıyor? Yani neden daha yüksek beygirli olarak bu araçları üretmiyorlar? Bu sorunun cevabı çok basit arkadaşlar. Fabrikaların bu araçları satışa çıkarabilmesi için belli şartları bulundurması gerekiyor araçların. Emisyon şartları var, ömür şartları var. E tabii ki piyasada bir beklenti de var. Örneğin yakıt beklentisi gibi. Bu verilerin sınırında durabilmek için fabrikalar mecburen belli ölçümlere göre yapmak zorunda kalıyor. Örneğin yüz yetmiş yüz seksen beygir olarak üretebileceği bir motoru yüz kırk beygirde bırakmak zorunda kalıyor. Çünkü eğer beygiri yükseltirse bu değerlerin herhangi birisini aşabiliyor. Peki yazılım neyi değiştirir ve ne kadar fark ettirebilir? Aslında yazılımların araçlarımızda değiştirdiği şeyler kabaca aşağı yukarı aynı şeylerdir. İlk etapta örneğin enjeksiyon haritasını değiştirir. Yani yanma odasına gönderilecek yakıtı, tabi bununla birlikte gönderilecek olan havanın değişmesini sağlar ve aracın daha fazla yakıtla, daha fazla havayla çalışmasını, sonuç itibariyle daha fazla güç üretmesini sağlar. Bunun yanı sıra VTEC motorlar gibi sibop zamanlaması bulunan motorlarda bu zamanlamayla alakalı da değişiklikler yapılabilir. Aslında yazılımla değiştirilebilen ve beygir gücüne gerçekten ciddi bir fark sağlayabilen en büyük unsur, etken turbodur arkadaşlar. Turbonun nasıl çalıştığını merak ediyorsanız sağ üst köşeden turboyu anlattığımız videomuzdan dinleyebilirsiniz. Turbonun basıncı değiştirilerek daha fazla hava, daha fazla yakıt, bununla birlikte daha kısa sürede, daha düşük devirde, daha yüksek güç elde edilerek bu şekilde aracınızın performansı artmış olur. Ama şunu da söylemek gerekir ki eğer aracınız sadece atmosferik motora sahipse, turbo bulunmuyorsa açıkçası yazılımla çok aşırı bir fark olacağını söyleyemeyiz. Atmosferik motorlarda çok bir fark yaşanmaz. Ama dediğim gibi turbolu VTEC sistemli motorlarda fark muhakkak surette yaşanabilir. Bununla birlikte peki zararı var mıdır? Nelere ne kadar zarar verir? Tabii ki attırdığınız yazılımın nasıl ve ne kadar fark yaptığına bakılarak araca zarar verir. Öncelikle ilk etapta yakıtı attığınız performans yazılımı değiştirecektir. Hele bir de sürekli gazlayarak kullanıyorsanız yakıtta yükseliş yaşayacaksınızdır. Bu açıkçası vereceği zararların en basiti diyebilirim. Öte yandan attıracağınız yazılım aracınızın emisyon değerlerini de değiştirecektir. Bu muayenelerden geçme sıkıntısına yol açabilmekle birlikte en başta tabii ki doğamıza zarar verme durumu ortaya çıkacaktır. Buna da özellikle dikkat etmemiz gerekir. Öte yandan zarar konusunda diğer merak edilen şey, motora zararı var mı? Varsa ne kadar var? Bu yazılımın motorunuza zararı olacaktır. Çünkü motorunuzun hali hazırda normaldeki performansını daha üst seviyeye taşıyacağınız için motorunuzun ömrünü azaltacaktır. Kısa vadede pek bir zararı gözükmese bile uzun vadede zararı gözükecektir. Bu şekilde yazılım attırarak motorunuzun performansını arttırmanın zararı sadece motorunuzda kalmaz. Motorunuzla birlikte aynı zamanda aktarma organlarına, yani akislere, hatta şanzımana ve bu arada bulunan rulmanlar dahi birçok parçaya zarar verecektir. Tabii ki bu bahsettiğim kısa vadede üç beş günde yaşanacak şeyler değiller ama uzun vadede sürekli yüksek performansla kullanılması bunlara zarar vermeye sebebiyet verecektir. Merak edilen şeylerden birisi de yazılım attırarak yakıt sarfiyatı aşağı düşürülebilir mi? Evet, nispeten bu mümkündür. Ama yine burada da aracınızın emisyon değerlerinin değişmesi gibi bir sorun yaşayacaksınızdır. Tabii ki az önce de bahsettiğim gibi bu yazılımların hangi seviyede ve ne kadar fark ettirilecek derecede atılması bu saydığımız etkenler için önemli bir unsurdur. Bu etki ve etkenleri göz önünde bulundurarak yine de aracınıza yazılım attırmak isterseniz benim acizane tavsiyem merdiven altı diye tabir edilen yerlerden değil de bu işi gerçekten profesyonel olarak, ciddi ve bilinçli olarak yapan kişilerden attırmanızdır. En azından yaşayacağınız sorunları ve yol açılabilecek olan zararları en minimum hale çekmiş olursunuz diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu tür merak ettiğiniz, sizler için araştırmamızı istediğiniz konular varsa lütfen yorumlar kısmından bize iletin. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.